Kızını öldüren babanın cezası belli oldu. Lise öğrencisi kızını öldüren Harun Yıldız, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. İnternetten izlediği müstehcen videodaki kadını on sekiz yaşındaki kızı Şeyma Yıldız'a benzeten ve ardından kendi öz kızını öldüren Harun Yıldız, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Mahkemeye çıkan sanık Yıldız, bulunduğu cezaevinden Segbis'le bağlandı. Duruşmada kendisine söz verilen Harun Yıldız, önceki savunmalarını tekrarladı ve görüntülerdeki kişinin kızı olduğunu zannetmesi üzerine öldürdüğünü belirtti. Ardından son sözü sorulan sanık, videoda kızı olduğu iddia ettiği kişinin görüntülerini paylaşanların bulunmasını istedi. Heyetin kararını açıklayan mahkeme başkanı, Yıldız'ın üst soy ve alt soydan birini öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldığını söyledi. Takdir indirimi yapılmadı.